Kahvaltılık gevreğine bayılırım. Durun, bu doğru mu? Suzy, neredesin?
Umarım en azından şimdi beni rahatsız et... Ne?
Suzy, acil. Aa, bak, başka bir deneyim buldum. O hayatımda gördüğüm en güzel şey.
Görünüşe göre benden boya istiyorsun. Tamam. Benim için ne yapmazsın ki? Pekala Alex, hazır mısın? Önce sütü bir tabağa dökmen gerekiyor. Nereye? İçemezsin. Aksi takdirde deney için süt kalmaz.
Suzy hazır. Şimdi senin sıran. Boyayı doğrudan sütün içine damlatman gerekiyor. Ama bensiz kesinlikle bunu başaramazsın. Bu boyalar güçlü bir erkek eliyle açılmalıdır. O yüzden onları bana ver. Oh, ben yardım edeceğim ama şimdi tüm boya üzerimde.
Pekala erkek, sütün içine boyayı ben dökeceğim. Yoksa her şeyi dökeceksin. Ve denemenin gerçekleşmesi için bir damla deterjana da ihtiyacımız var.
Vay be, işe yaradı. Böyle bir şey mümkün olduğunu bilmiyordum. Dahice. Suzy. Aa, nereye döküyorsun? Su olmadan da büyüyebilirim. Bak, senin için başka bir TikTok var. Bu sefer bir çiçekli.
Harika, bende de tam da beyaz güllerim var. Umarım deney için uygunlar.
Bakın ne kadar taze ve tatlı meyvemiz var. Onlardan doğal meyve suyu hazırlamanın zamanı geldi. En çok çilekleri severim. Meyve suyu da çilekli olsun o zaman.
Ama neden bununla duralım? Farklı farklı meyve suyu olsun o zaman.
Hazır. Suzy, en çok seveceğin rengi seçebilirsin.
Seçim yapmak çok zor. Tüm renkleri deneyeceğim.
Pekala, tek yapmamız gereken beklemek. Bu zamanı en eğlenceli oyunlarla geçirebiliriz. Aa, Suzy şuna bak, işe yaradı.
Gerçekten de öyle. Dürüst olmak gerekirse bunun işe yarayacağına son ana kadar inanmamıştım. Alex, üzgünüm ama tüm bu çiçekleri ben alacağım.
Hey Suzy. Yine kulaklık dolayı beni duyamıyor. Dikkatini çekmemiz gerekecek. Ya da sadece omuzuna dokunabilirim. Bak, bu sefer gerçek tarif getirdim. Hadi gidip bu lezzetli yemeği hazırlayalım.
İlginç. Tamam Alex, senin için müzikten bile vazgeçmeye hazırım. Hadi. Skittles var. Öncelikle renklere göre ayırmamız gerekiyor. Ve ancak o zaman şekerleri bir şişeye sığdırabilirsiniz.
Mısır şurubuyla hiç işim olmamıştı. Hmm, güzel kokuyor. Bakalım bu meydan okumadaki göreviyle nasıl başa çıkacak?
Buzdolabında tutarsak şekerimiz hazır olacak. Hadi şişe.
Aa, şekerlere ne oldu? Neden hepsi karışmış? Garip. Alex, işte bizim lezzetli yemeğimiz. Denemenin zamanı geldi. Önce sen.
Seve seve. Böyle lezzetli malzemelerden yapılmış lezzetli yemek iğrenç olamaz. Oh, çok lezzetli.
Aynen. Hadi Alex, beni rahatsız etme. Görmüyor musun meşgulüm?
İnan bana, bende bundan daha ilginç bir şeyler var. Evde böyle doğaçlama bir yanardağ hazırlayabileceğini biliyor muydun?
Ee, anca şeker bardağı girdiğinde girebilirim. Tamam, <laughs> ikna ettin. Şimdi başlama zamanı. Bunu Hindistan cevizi yağı ile yapacağım. Yanardağın temeli olacak. Bakın bu bardakta ne kadar aptal görünüyorum. Devam edelim. Yağın suyla karıştırılması gerekiyor ama hepsi bu kadar değil. Boya zamanı geldi. Yanardağ parlak ve unutulmaz bir şeye dönüştürecek.
Oh, Suzy, kapı açıldı. Orada hayalet mi var?
Tam olarak değil. Bu ilk yardım çantasının içinde gerçekten ihtiyacımız olan bir şey var. Bu da aspirin. Bu bardağa hapı attığında volkan hazır olacak.
Güzellik. İşe yaradı. Parmağımı içeri sokarsam ne olacak acaba?
Ne kadar güzelim ben.
Suzy, oh korkuttuğum için özür dilerim. Sana en güzel deneyi getirdim. Bir gökkuşağı yapabilecek miyiz? Kontrol edelim.
Bu sefer gerçekten ilgimi çektin. Sonunda ne yapabileceğimiz acaba? Skittles'la başlayalım. Çok da fazlasına ihtiyacım yok. Şekerleri bir halka şeklinde dağıtıyoruz.
I've got it. Birini alabilirim ve...
Hayır Alex, bu deneyim için.
Kelimelerle de söyleyebilirdin. Şimdi elim ağrıyor.
Şimdi olmaz. Bu suyu Skittles şekerlerine dökeceğim.
İşe yaradı. Vay be. Çok güzel. Sonunda lezzetli bir şeyin tadını çıkarabiliyorum. Oh, yanımda pipet getirdiğim iyi olmuş. Bu çok lezzetli.
Dişlerini görmeliydin.
Suzy, yine buradayım. Yine deneyle.
Rahatsız etme, gördün mü? Tam ortasından vurmaya çalışıyorum.
Bu önemli. Şuna bak. Balonla deney yapmak istemiyor musun? Bu çok ilginç.
Evet öyle. Tamam Alex, herkesi ikna edebilirsin sen. Gidelim.
Bu deneyim için zaten şişelerimiz var.
Suzy, bu bir hediye senin için.
Well, thank you very much. Hapçi! Ah, bu tür çiçeklere alerjim var. Hemen deneyime başlamamızı öneririm. Öncelikle kabımızı sirkeyle dondurmamız gerekiyor.
Oh, hazır. Evet, sirke berbat kokuyor. Ama bu durmak için bir sebep değil.
Aynen. Denemenin kalan bileşenleri burada. Geriye kalan tek şey balonu almak. Hemen huninin ucuna yerleştirebiliriz. Ve içine sodyum doldurmamız gerekiyor. Böylece tüm sodyum topumuzun içinde olacak. Bundan sonra en ilginç şey başlıyor. Balonun sirkeyle kabın ucuna takılması gerekiyor. Bundan sonra tüm sodyum yavaşça doğrudan sirkeye dökülecek.
O işe yaradı. Vay be, daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Acilen Suzy'ye gitmemiz gerekiyor. Yine de neden gideyim? Aa! Kaykay yapmayı öğrenmeye değer. Aksi takdirde yanlışlıkla kafamı kaybedeceğim. Suzy, sana bir önerim var. Kafanı kaldır. TikTok'ta ne bulduğuma baksana. Kaykayımızı kendimiz özelleştirebiliriz.
Peki kaykayın var mı?
Evet ama onu vermeyeceğim. Onu böyle de seviyorum.
Ya sana kek ısmarlasam?
Hayır, o kadar kolay satmayacağım.
Tamam, o zaman kaykayı özelleştirmeyeceğiz. Neden bu sakıcı gri MacBook'u süslemiyoruz?
Harika fikir. Suzy, hadi gidelim.
Vay canına, boya çok kötü kokuyor.
Çünkü daha iyi hazırlamamız gerekiyor. Benim gözlüğüm, maskem de var. Bebeği boyayacağız.
Kıpırdama. Yeşil boya bilgisayar için gerekiyor. Daha bitirmedim. Vay be. Alex, tam zamanındasın. Biraz kremaya ihtiyacım var. Onun yardımıyla bir gülen yüz çizeceğim. Ve tüm her şeyin üzerine siyah boya fışkırtmam gerekiyor. Pekala, gereksiz her şeyi temizlemenin zamanı geldi Alex. Çiçekleri rahat bırak. Acaba MacBook'u süslemeyi başardım mı? Tadam! Şuna bakın. Dünyada hiç kimsenin böyle bir şeye sahip olmadığı kesin.
Böyle bir MacBook'tan kesinlikle başka kimse de yok.
Ne kadar ilginç. Aa, aa, zavallı dişlerim. Pekala, patlamış mısır bitti. Sadece tahıllar kaldı.
Peki ne olmuş? Bu kendi başımıza patlamış mısır hazırlayabileceğimiz anlamına geliyor. Seninkinden daha lezzetli.
Hadi gidelim. Alex, önce o tavayı kafandan çıkarmam gerekecek. İçine hala bütün tahılları doldurmam gerekecek.
İşte böyle.
Ben de şekerden sorumluyum. Onlarla patlamış mısırımız çok daha parlak ve daha tatlı olacak.
Sanırım başaracağız. Bu kadar çabalamamız boşuna değil.
Hadi öğrenelim. Hmm, gerçekten başardık. Tadına bakma zamanı.
Leziz. Hayatımdaki en iyi patlamış mısır.
İnanılmaz derecede lezzetli.
Pekala ayılar, biraz kola ister misiniz? Ay, keşke dünyadaki her şey kola tadında olsaydı, öyle değil mi ayıcık? Ay, alındım. Aa, ayıcık burada balığını unutmuş. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Hmm, ayıcık benden çok lezzetli bir balı saklıyormuş. Hmm, bir fikrim var. Peki ya koladan bal yaparsak? Kolaya biraz bal ekleyelim. Bence bu harika olacak. Hazır. Tamam, gereksiz her şeyi temizliyoruz. Şimdi şişeyi kapatacağız ve iyice sallamaya başlayacağız. Salla. Tam önümüzde buzdolabını görüyorum. Şişeyi tamamen donana kadar soğukta tutmalıyız. Hmm, kola ne zaman bal haline dönüşecek? Aa, işte bu hazır. İşte işe yaradı. Umarım lezzetlidir. Vay canına, ne kadar tatlısın. Emma kesinlikle buna bayılacak. Vay canına, kola mı? Ama neden akmıyor? Bu şaka mı? Hı? Basman gerekiyor. Ah, anladım. Çok ilginç ve sıra dışı. Çok iyi olmuş ya. Aferin sana. İşte dönüyoruz. Aa, bakalım dondurma çok lezzetli. Aa, bitti mi? E, ne yapacağım şimdi? Of ya. Tüm her şey bitti. Ama bir fikrim var. Şimdi kendi dondurmamı yapacağım. İhtiyacım olan tek şey anında dondurma spreyi. İşte burada. Ay, çok hızlı. Ama bana uygun, herhangi bir yüzeyi dondurabilir ve daha sonra kendi benzersiz dondurmamızı yapabiliriz. Tamamdır. Kola halkaları yapacağım. Şimdi her şeyi karıştırmam gerekecek. Aa, muhteşem dondurma kola tadında olacak. Tamam, neredeyse hazır. Sadece keseceğiz ve böyle saracağız. Mükemmel lezzetli ve çok güzel oluyor. Çabuk Emma'ya getirelim. Dikkatli ol. Kulemi mahvettin. Bunu sonraya bırak, şunun tadına bak. Pekala, tamam. Ah, aferin Britney. Dondurma mükemmel.
Kola ile jelibon harika. Aa, gerçekten bitti mi ya? Nasıl oldu böyle? Ne? Birilerinin partisi mi var ve beni çağırmadılar mı? Bunu ödünç alabilir miyim? Kimse fark etmedi bile. Aa, bakalım, harika bir fikrim var. Dondurmayı kendim yaptım. O zaman jelibon da yapabilirim. Her zamankinden daha kolay. Her şeyi karıştırıyoruz ve şimdi dikkatlice kalıplara dağıtabiliriz. Bir ayıcık, iki ayıcık, üç ayıcık. İşte bu. Tüm ayıcıklar dolmuş. Test ettik. Hazır. Tamam, çıkarabiliriz. Ayıcık, sen misin bu? Ay, çok tatlısın. Şimdi sonsuz bir koladan jelibonlar yapabilirim. Emma'ya götürmeliyiz. Emma! Dikkat et. Sana doğru geliyorum. Aa, pardon. Ben dans ediyordum. Tadına bak işte, kendim yaptım. Hoşuna gitti mi? Hadi çak. Burada ne var? Kola, şeker ve kakao. İyi, bu ne? Ne of. Ve boş bir kutu mu? Ha, anladım, bu bir kalıp. Bir fikrim var. Şimdi malzemeleri karıştırıyorum ve tabii ki kolayı da unutmuyorum. Karıştırmak kaldı. Sanırım lezzetli bir kola kekine sahip olacağım. Aa, işte bu. Hazır. Çok lezzetli kokuyor. Emma'ya gidiyoruz. <laughs> Şimdi onu korkutacağım. Hmm, neden bu kadar güzel kokuyor? Britney, benim için ne yaptın? Vay canına, denemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, nefis. Britney, aferin sana. Profesyonel bir kaykaycı arenaya giriyor. Aa, tüm engelleri aşıyor. Ama bu ne böyle? Pamuk şeker makinesi mi? Evet. Çok lezzetli. Ne yapsam acaba? Aha, kola tabii ki. Biraz ekleyelim tabii. Ve şimdi makineyi açıyoruz. Aa, baksanıza ne oluyor? Koladan pamuk şeker. Mükemmel. Bir sürü istiyorum. Kocaman. Evet, işte böyle. Ve son dokunuşlar. Aa, böyle yapacağım. Biraz şuradan keseceğim. İşte böyle hazır kedicik. Emma, sana bir sürprizim var. Ah anneciğim, bu ne bir şey ya? Bu kedicik, tadına bakalım. Vay canına, inanılmaz derecede lezzetli. Harika.
Büyükanne mutfakta bir şeyler pişirdiğini hissediyorum. Ne? Pankek mi? Belli ki biraz kolası eksik. Sanırım büyükannem onun tavasını ödünç almamın sakıncası olmaz. Kaynamaya başlıyor. İşte gizli malzeme ve hazır. Koladan pankek büyükannenin yaptığı kadar ilginç değil ama çok lezzetli. Hazır. Bu bitti. Afiyet olsun. Aa, bu ne böyle? Kola jölesi mi? İlginç görünüyor. Peki tadı nasıl? Uy, hiç de iyi değilmiş. Britney bu sefer pek iyi olmamış. Vay canına, karamelden kristaller. Havalı görünüyor. Aa, sana daha yakından bakmalıyız. Mikroskopum nerede? Aa, çok iyisin. Aa, kola ne yapıyor şurada? Neden ona ihtiyacım var? Anladım tabii ya. Koladan kristaller yapabiliriz. Neden bunu daha önce düşünmedim ki? Bu çok kolay. Karışım hazır. Geriye kalan tek şey hepsini bir bardağa dökmek. Bir çubuk aldık. Şeker. Ve tabii ya bir saç takası. Kristali böyle bırakıyoruz ve bekliyoruz. Vay canına, büyümeye başlıyor. Baksanıza. Çok lezzetli olmalı. Çabucak Emma'ya götürelim. Herkese merhaba. Ya ne yapıyorsun? Video yapıyordum.
What?
Ah tamam, tadına bakalım. Vay canına, leziz.
Yay!
Şişe kola içmek benim için sorun değil. Ya bir şişeden biraz daha fazlasını içsem? Lastik eldivenlere ihtiyacım var. Tüm şişeleri böyle alıyoruz ve bantla yapıştırıyoruz birbirine. Böyle güzel bir şey ortaya çıktı. Bakalım şuradan sabitliyoruz. Biraz tutkal ekleyelim ve yumuşacık bir şey oluyor. Bir bulut gibi. Pamuk tamamdır. Ve üzerine böyle yapıştırıyoruz. Anladınız mı ne olacak? Evet, yumuşacık bir şey. İşte çok güzel hediye. Kendime pedikür yapalım. Ah, uzanamıyorum. Vay canına Britney, bu benim için mi? Her zamanki gibi zamanında geldin. Üzerinde ödev yapmak çok kolay ve ayağını da oturtabilirim. Harika.